Zalım Renault'umuzla Mersin Erdemli Aslanköy arası 2200 rakım Gavuruçtuğu mevkisi. Buranın ismi yanılmıyorsam büyüklerimin anlattığı kadarıyla zamanında, bir dakika. Dediğim gibi büyüklerimin anlattığı kadarıyla zamanında Kuvayi Milliye yolu olarak bilinen bu yol atalarımızın, dedelerimizin buradan yürüyüşten ziyade ticaret yoluymuş. Atatürk'ün emriyle burada bir Kuvayi Milliye Birliği mağaradan, yani Kırobası Silifke'den başlayıp Güzeloluk, Avgadı, Sorgun, Cavuruştuğu'na kadar bütün yörükler buradan konuşlanmış. İşte o meşhur yörük çadırlarımız, Atatürk'ümüzün, Ulu Önderimizin dediği gibi bir yörük çadırı varsa, duman tutuyorsa umudu kesmem. İşte bu o dediği yörük çadırları. Gavuruçtuğu mevki tahminim 2200 rakım, en yüksek zirve diyelim. Şöyle Renault'le gidiyoruz bu arada. Klasik zalımla. Şurada Gavuruçtuğu yazısını görürsünüz. Şimdi buradaki isim şundan geliyor. Buradan Aslanköy'e kadar bu yol gidiyor. Onu da söyleyeyim. Bu Aslanköy'e giden bu yol zamanında Fransızların, hatta şu an bile var orada, Fransızların işgali zamanında Aslanköy'e Fransızlar karakol kurmuş kendince. Bir nevi sancak yapmışlar. Dedelerimizin anlattığına göre. Onu da zaten dedesi anlatmış şekilde. Nesilden nesile bu şekilde aktarılır. Şöyle göstereyim. Gavuruçtuğu böyle. Nesilden nesile şu şekilde aktarılmış. Fransız askerleri artık işgal ettik, bura bizim şeklinde işte şımarık durumlarla, yani bir nevi Sütçü İmam'ın ilk kurşunu sıkmasına yakın bir zamanda bizim yörükler zaten dağlarda olduğundan kışları bunlara yemek yaparlarmış. Daha doğrusu ziyafet Fransızlara. Ama amaç başkaymış. Tabii o zaman anlatılanlardan yola çıkıyorum.
Tahminimce yani onların dedelerimizin anlattığınca yedirip içirip işte sarhoş ediyorlarmış Fransızları. Fransız işte artık askerlerini diyeyim. Yörükler işte buradaki çadırlarda, şu tepelerde çadırlara davet ediyorlarmış. İşte gelin işte bugün ziyafetimiz var. Daha önce tabi uyanmamışlar. Bu Cavuruştu tarafına o zamanlar tabi araç olmadığından atlı faytonlarla gelirlermiş. Bizimkiler de işte develerle ya da yürüyerek o şekilde buralara gelirlermiş yörükler. Cavuruştuğu'nun ileride büyük bir uçurumu var. Bunlar hep beraber gelirlermiş. İşte ateş yakalım, işte manzara izletip işte buralar sizin olacak. İşte Fransızlara diyorlar tabi. Sonra tabi bunlar sarhoş olduğunda yüce atalarımız ne kadar zekiymiş. Faytonda bunlar uyuyakalırmış. Mesela asker kaç tane var? Faytona 5 tane sığdı mesela. Beşini birden uyutmaya giderlermiş. Yani sabahlara kadar eğlendirirlermiş. Gene bir yörük çadırı bak orada. Şu soğukta, şu iklimde yörük çadırı. Bunlar sarhoş olduğunda atlara kamçıyı vururlarmış. O uçurumdan onları atarlarmış. Bizim atalar hani gavur deriz ya, gavur dediği Fransızlar işte. Onların uçtuğu mevki buraymış. Böyle böyle Kuvayi Milliye zamanında işte bir ayda bütün karakolda kim varsa işte hepsini oradan aşağı atmışlar. Yani orada belki kemikleri bile silinmiştir, maziye kalmıştır. Fransızlar tabi bunu şey olarak algılamış. İşte kimsenin o zaman tabi kayıt yok, bir şey yok. İşte ne oldu falan ya, işte dün yemeğe geldiler. İşte köylere, işte yörük çadırlarına baskına gelirlermiş. Hiçbir eşya bırakmazlarmış ama. İşte bizim yörüklere de dermiş işte, bak orada eski bir çadır. Şurada da var. Mera diyelim. Burada yaptıklarını gizlemek için bu şekilde yani eşya falan bırakmıyor. İşte dün burada yemek yediler. Karakoldaki mesela tüm karakolu kapatıp gelmiyorlarmış tabii. Atıyorum 15 tane Fransız askeri varsa 5 tanesini ziyafete bugün sen git. Onlar aralarında o şekilde bölüşüyorlarmış. Yani adamların öldüğünden bile yörükleri sorumlu tutmuşlar ama o zaman tabii Osmanlı zamanı direkt savaş zamanı olmadığı için öldüremiyorlar tabii. Savaş olsa hani kılıçtan geçirirlermiş normalde. Ama halen Osmanlı Devleti var olduğu için kanunen hiçbir şey yapamamışlar. Bunu da kanıtlayamamışlar. Sonra o karakol silinmiş gitmiş. Atalarımızın anlattığı bu.
Şu ormanın güzelliğine bakın işte hep bizim atalarımızın buralardan Kuvayi Milliye, tabi o zamanlar nasıl bir zorluk varsa işte belki at bile yoktu. Belki şu soğuklarda ben az önce dışarı çıktım, dondum. Zor şartlar diyelim. Karlı, soğuk, yazı bile serinmiş buranın. Böyle esermiş burası. Tam geçiş olduğu için bir de 2200 rakımdan bahsediyorlar. Öyle işte burası Cavuruştuğu'nun ismi oradan gelirmiş. Zaten Aslanköy'le Güzeloluk, ondan sonra Mara deriz biz oraya, Kırobası. Bu üç mesela Mersin yokken sahil kısmında Osmanlı haritalarında Arslanköy, Sorgun, Güzeloluk ve Kırobası dediğim Sorgun'u unuttum bizim köyü. Bu Osmanlı haritalarında görünürmüş Sorgun Bucağı diye. Hani çok eskilere dayanır. Hatta Güzeloluk'taki çeşmenin yapım tarihi bile 1907. Öyle diyeyim size. Gerçekten burada bir yörük kültürünün ve tarih yatıyor burada. Belki de o Fransızlara bunları yapmasalardı atalarımız şu an biz ne haldeydik kim bilir. Onların mekanları cennet olsun. Ellerinden öpüyorum. Şöyle şu güzellik zaten Mersin için, Mersin sahil kenti ama burası da yaylası. Aynı şekilde Çamlıyayla da o şekildeymiş. Genelde Çamlıyayla kuzeyden bir bağlantısı yok. Normalde Konya'ya geçişi, Niğde'ye geçişi yok. Son nokta diyelim. Oranın da bir hikayesi varmış. Benzer bir şey. Bazı Fransızlar da o tarafa da davet ediyorlarmış. Aslanköy'den oraya geçiş var çünkü. Ama yukarısına yok. Orada da atalarımız artık ne yaptılarsa, nasıl bir şey kendilerince uygun gördülerse o şekilde yapmışlar diye tahmin ediyorum. İşte atamızın bahsettiği, az önce de gösterdim. Hayvanlar tabii soğuktan dolayı aşağı indirmişler ama halen yerleşim var. Şu aşağısı, şu dağlar, Toros Dağları. Şu an tam ortadayız. Şu da bizim zalim. Gerçekten müthiş bir soğuk var. Şu an Mersin'e insek belki yanıyordur. Burası böyle.
Hava zaten yağmurlu. Şu mesela su deposu. Traktörle su getirilir yazın su olmadığı zaman hayvanlara. Burada bırakmış. Bizim buralarda güven sonsuzdur. Hiçbir şekilde kimse kimsenin malına dokunmaz. Orada bırakmış her şeyiyle, bakın. Burası işte hayvanların kaldığı yer. Muhtemelen dediğim gibi soğuk olduğu için sıcak yerlere inmişler. Bu kadar.